Evet arkadaşlar, bugün kasap bıçağıyla Valorant oynuyoruz. Niye? Çünkü ben kasabım.
Bir düşman kaldı.
Hop. <laughs> Nerede bu? Nereye pusuyor? Burada burada ben vuracağım, ben vuracağım. Öl öl öl. Adamsın.
Sen mi beni ge- Silah.
Vandal mı? En sevdiğim.
Spike B'de düştü.
Lan! Bu ne yapıyor oğlum? Hala bakmıyor. Atma şunu işte. Ne yapıyor oğlum bu? Sapık ya.
Bir düşman kaldı.
Bir de vurabilse. Ah be, bela gitti.
Buldum seni.
Oğlum bak, buraya vuruyorum, yine buraya vuruyor. Buraya vuruyorum, yine buraya vuruyor. Bug'lı lan mı? Adamı kör bile vuruyorum ya.
Düşman yerde.
Ben neyim böyle? Nereye kaçıyor bu?
Bir düşman kaldı.
Sapık ya. Arkadaşlar sizce bu bıçak güzel mi? Bu kasap bıçağı güzel mi arkadaşlar? Bunu yoruma yazın. Bence çok kötü abi. Bu ne böyle? Adam mı vuruyorsun, et mi kesiyorsun ama? Oynayalım. Şuna bak, şuna tipe bak.
İş kafada bitiyor.
Yazık lan, O P'si gitti. Korean Jett ya.
Eğil.
Diyorum anlamıyorsunuz abi. Daha iyi bir jet yok yani bu Valorant'ta. Daha iyisi yok. Bu ne yapıyor oğlum?
Bir düşman kaldı.
<laughs> Manyak ya. Ben de korku yok aslanlarım. Ama ne yapıyorsun sen? Aa!
Yavaş.
Böyle de vururum ya, sıkıntı yok.
Bir düşman kaldı.
Ya bastım ha.
Tüh.
Adam orada. Görmedin mi sen? Ciddi olamazsın.
Bir düşman kaldı.
Sobe. Biri
Öl sen ne?
Bir düşman kaldı.
Altı mermi. Siz hepsini vurdum yani.
Şifa.
Lan.
Görüş kısıtlanıyor.
Hayır ya. Aa.
Tam kafadan.
Ulan ben nasıl vuramadım ki, anlamadım. Vurma. Ya. Öleceğim mi artık? Ölmeyi düşünmüyor ya.
İzini buldu. Ayakta kalan son oyuncu.
Görüş kısıtlanıyor. Ah!
Ne oluyor oğlum? Ya.
Bakın şimdi.
Aa, nasıl gitmesi gitmedi? Hepsini vurdum. Bu bir. Bu iki.
Bir düşman kaldı.
Bay bay.
Bu da üç.
Spike B'de düştü.